Vedik astrolojiye göre yükselen ve ay burcu oğlakları 2026 yılında neler bekliyor? Hadi bir konuşalım. Hiç olmadıkları kadar parasal noktalardan, ilişkilerinden, gelirlerinden, giderlerinden, yatırımlarından, ev iş dengelerinden, kadersel değişimlerden geçiyor. Yılın ikinci yarısı Jüpiter'in artık Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte kadersel anlamda ilişkilerde değişim ve dönüşen bir etkide olacak gibi duruyor. 7. evlerinden ortaklık, partnerlik, ikili ilişkiler, birliktelikler, uzun süreli konuşulması gereken konularda çok hareketli, çok bereketli, şanslı noktalardan geçecekler gibi duruyor. Eğer bekar oğlaksan yılın ikinci yarısı evlilik kapını, ortaklık kapını çalabilir. Sadece Ekim ayı ve Kasım ortasındaki Venüs'ün retrosuna dikkat et. Eğer bir bekar oğlaksan Venüs retro döneminde yeni bir beraberliğe, yeni bir birlikteliğe, söz, nişan, evlilik gibi böyle uzun soluklu bir birlikteliğe adım atacak noktada merhaba deme. Satürn'ün 3. ev transiti ile birlikte ne kadar çok kendinizle alakalı, kendi kendinizle yapacağınız o efor ve mücadeleyi yapıp aksiyonlar alırsanız gerçekten kendi emeklerinizle aldığınız bu başarıyı 2026'da yılın ikinci yarısında daha da şanslı etkilerle görüyor olacaksınız. Çünkü yılın ikinci yarısı evlilik, beraberlik, ortaklık anlamında değil, yeni iş fırsatları, yeni olanaklar, yeni farklı maddi kaynaklar, farklı kazanç kapılarının açığa çıkmasıyla ilgili sevgili oğlakları şanslı etkiler bekliyor diyebiliriz. Yılın ilk yarısı biraz daha çalışma, biraz daha efor sarf etme, biraz daha mücadele etkileri içerisinde olabilirsiniz. Bazen zorlayıcı gibi böyle bir etkiler içerisinde olabilirsiniz ama siz zaten zorluğa alışkın bir burçsunuz sevgili oğlaklar. O yüzden de Jüpiter'in Yengeç burcuna Haziran ayında geçmesiyle birlikte o büyüme enerjileri sizin için olacak. Biraz daha sabrederek, biraz daha yapmak istediklerinizle alakalı evreni, gezegenleri, hayatı iyi idrak edip, iyi analiz ederek, projeler belki geliştirerek, biraz daha teknolojiye yatkınlığınızı arttırarak, biraz daha iletişimle ilgili konularda daha farklı ne başlıklar içerisinde ele alırım diyerek aksiyon alırsanız yılın ikinci yarısı sizi daha şans kapıları, daha güzel fırsatlar bekliyor gibi duruyor. Çalışmıyor olsanız bile, bir ev kadını bile olsanız, bir öğrenci bile olsanız, farklı kaynaklar, farklı o eğitim alanlarında, kişisel gelişim noktalarınızda hep teknolojik, hep farklıyı, daha aklı, mantığı ön planda tutacak şekilde aksiyon almaya çalışın. Yapmak istedikleriniz eforların anlamında kadersel etkilerine rezistans göstermeyin, değişime ayak uydurun. Çünkü değişim sizi büyütme enerjileri içerisinde olacak sevgili oğlaklar. O yüzden her şeyden öte, sizin hayal ettiğinizden de öte güzel fırsatların ve güzel olanakların size gelmesi niyetiyle.